Burada belediyemizin uygulamış olduğu bir e, uygulama var. E, depremde vatandaşlara ihtiyacı olan vatandaşlarımıza fizik tedavi hizmeti veriliyor. E, depremden bu yana altmış beşe yakın hastamız oldu. E, tabii ki iyileşen hastalarımız oldu. altmış beşe yakın hastamız var. E, tabii bu sirkülasyon halinde gelen oluyor, giden oluyor. E, burada belediyemizin e, bir oda ayırıp burada depremzedelere gerekli ihtiyacı havuz olsun, e, tedavi olsun bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. Biz de burada hastalarımıza gerekli tedavi programları hazırlayıp uyguluyoruz kendilerine. Şu anda genel olarak burada sinir hasarı var. Genellikle sinir hasarları çok mevcut hastalarımızda. Ee, sinir hasarına bağlı olarak elde uyuşukluk, his kaybı mevcut. Biz bunu gerek robotik rehabilitasyonlarla, robot eldivenlerle hastalarımıza uygulayıp tedavilerini görüyoruz.
iki bin yirmi üç depreminde deprem yaşadım ben. Depremden bu yana e, e, bayağı e, etkisi oldu tabii ki. E, havuzun, ondan sonra e, fizik tedavinin e, çok etkileri oldu. Artı hislerim falan geliyor zaten. Ben sinir kaybı yaşamış bir insanım. E, süreç devam ediyor. İnşallah devam etmesini istiyoruz bu fiziği. Geliyor. Aladağ Belediyesi'nden e, kendilerine teşekkür ediyoruz.
Depremden bu yana biz buraya geliyoruz. E, tedaviden de memnunuz. E, Adıyaman Belediyesi'ne de biz e, minnettarız, teşekkür ediyoruz. Fizik veyahut da havuz olsun. E, bizim şu anda benim ayağımda e, sinir hasarı e, önceleri yüzde doksan dokuz, yüzdü. Şu anda yüzde altmışa, yüzde elli beşe inmiş durumda. Yani memnunuz. E, fizikten de memnunuz, havuzdan da memnunuz. E, belediyemize de minnettarız. E, devam etmesini istiyoruz. Yani fizik bize iyi geliyor. Ayaklarımız, ellerimiz en azından sinirlerimiz biraz daha iyileşiyor. E, buranın devam etmesini istiyoruz.